Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yemek yapma serisinin ikinci bölümü yapıyoruz. Ve bugün menümüzde gene dünkü gibi, yani yaptığım birinci serideki gibi olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle muz, iki tane elma aynı şekilde ama şeftali. Dün diğerinkinin aynısı gibi arkadaşlar. Sadece iki tane şey eksik. O da soğandı. Bir de şey domates. Bir de salatalık. Bulmuyordu. Neyse şimdi bak yapalım arkadaşlar. Tabağımız burada. Şimdi ilk neyi keselim? Bunu keselim. <laughs> Nasıl keselim? Çok güzel kesiyorum. Bıçak ustası Yiğit. Böyle. Bu arada yan yana dizmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle şöyle yapacağım ki birbirine karışmasınlar. Bu arada bunu getirdik, onu kesmeyeceğim. Dedim ki elma fazla olur, kesmeyeyim. Ya da belki de keseyim. Bu arada siz de arkadaşlar ben keserken de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tamamdır. Bunu ne yapalım? Kesmeyelim. Bunu da keselim arkadaşlar. Size için keseceğim. Bunların yarısını keseceğim. Tamam. Bu yeterli. Şimdi muzumuzu açıyoruz. Ay, ne biçim açmak. Ellerim hep kirleniyor. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Sonra temizleyeceğim. Ya da temizleteceğim. Ana, iyi mi bu? Artık. Neyse. Tamam. Güzel. Şurasını alıyorum. Keselim. Güzelce. Bunu tabii de tabağımıza koyuyoruz.
Hoppa. Elim hep kirlendi. Temizleyeceğim. Bu bence biraz büyük mü oldu? Yok. Tamam, bunu da koyalım. Benim ilk önce yiyeceğim arkadaşlar şeftali. Burada hızlı yapmaya çalışıyorum. Kesin canınız sıkılmasın diye. İnşallah tatları karışmaz arkadaşlar. Ha, ortada çekirdek var. Onu unuttuk arkadaşlar. Nasıl yapalım? Arkadaşlar videoyu durdurduk. Ve bunu kestik. Bayağı bir cimcikledik. O sırada ben de elimi yıkadım. Ne yapalım? Kesemedik arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Tamam. Şöyle koyalım. Niye kesmiyorum arkadaşlar şu anda? Çünkü küçükler. Bak bu mesela büyük. Evet. Şu an tabağımız hazır arkadaşlar. Yakından gösterelim. Bu arada ben bir çatal kaşık alayım. Ay, çatal işte. Bir dakika arkadaşlar. Tamamen tabağı göstere dursun. Evet. Tek yere geldim. Ve çatalımızı getirdim. Video kısacası böyle arkadaşlar. Bunun serisinin üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız video beğenin, kanala abone olun. Bu kadar. Hoşçakalın.